Dünyanın konuştuğu genç. Kim bu Emre Sakçı? Dünyanın dikkatini üzerine çektiği, konuştuğu Emre Sakçı kimdir? 15 Kasım 1997'de İzmir'de doğdu. Emre henüz 3 yaşındayken yüzmeye başladı. 15 yaşına geldiğinde ise A milli takıma seçildi. Emre, 2005 yılında ilk kez Ege Üniversitesi Yüzme Kulübü'nde lisanslı yüzücü olarak yüzmeye başladı. 2010 yılına geldiğinde ise kariyerinde ivme kazandıracak önemli bir olay gerçekleşti. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne transfer oldu. Bundan sonra Emre için her şey farklı olacak, önemli başarılara imza atacaktı. Emre, 2015 yılında Türkiye Kulüpler Arası Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda 50 metre kurbağalama seçmelerinde 26.67'lik derecesiyle gençler dünya rekoru kırarak erkeklerde tüm yaş gruplarında dünya rekoru kıran ilk Türk sporcu oldu. 2018 yılında Çin'de düzenlenen Dünya Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda 50 metre kurbağalama kategorisinde 25.89'luk derecesiyle dünya beşinciliği elde etti. 2019 yılında Avrupa Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası 50 metre kurbağalamada gümüş madalya kazandı. 2020 yılına gelindiğinde ise Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Uluslararası Yüzme Ligi'nde mücadele eden rekortmen Emre Sakçı, 50 metre kurbağalama kısa kulvarda 25.29'luk derecesiyle yarışı lider tamamlarken geçen hafta kırdığı rekorunu geliştirdi. Bu derecesiyle 25.25 olan dünya rekoruna 4 salisesi kalan Emre Sakçı, 26 Ekim 2020 Pazartesi günü 25.50'lik derecesiyle 50 metre kurbağalama kısa kulvar Avrupa Büyükler rekoru kırmıştı denilen açıklamada Emre Sakçı ayrıca bu sonuçla 50 metre kurbağalama kısa kulvarda dünyanın en iyi ikinci derecesini elde ederken bu klasmanda en hızlı ikinci yüzücü unvanını da kazandı ifadeleri kullanıldı. Emre İzmir'i unutmadı. Emre Sakçı yarışın sonunda İzmir'deki depremde hayatını kaybeden yurttaşları anmak ve depremzedelere desteğini göstermek için göğsüne yazdığı İzmir yazısının üzerinde kalp işareti yaptı.
Emre Sakçı'nın yeni hedefi Tokyo Olimpiyatları. Şimdi sizlere Emre'nin Budapeşte'de kırdığı rekor ve videoyla veda ediyoruz.
Been waiting for, folks, the 50 breaststroke. EMRE SAKÇI comes in ISL second-rated swimmer. Ilyas Shymanovich, the ISL's top-rated swimmer. Sakci was the first Turkish swimmer to win a medal at the European Short Course Championships. He found himself only 0.25 off of the world record. He broke an ISL record. We see Shymanovich and Sakci battle against one another for the first time.
In fact, Sakci broke the European record just a couple of days ago. Watch this race. 1:25 one-hundredths of a second off the world record, and Shymanovich 39 one-hundredths of a second off the world record. Can they get a little closer? Ah, that's a beautiful start by Shymanovich. 0.59, the only one under 0.60. That will give him the lead going into this wall.
But it's Sakci in lane number 5, 25.25. That is the world record. Shymanovich trying to catch him, but nobody's going to catch Sakci. How good will it be? Sakci! Oh, only 4 one-hundredths off the world record. Oh, my goodness.
So very close. Oh, and he knew it. Yikes. Look at that time. 25.29. 4 one-hundredths of a second off a world record that has stood for 11 years.
What a performance by Sakci. Of course, it goes without saying that is a new ISL record. Anton McKee was disqualified for some movement at the start, and
Oh, so close.
Sakci is the second fastest in history. You almost got the first of your four